Herkese arkadaşlar, ben Lionnellars, bugün Minecraft Survival Games bir bölümüne hoş geldiniz. Yanımda Kaan var ve Par 72 haritasındayız. Oyun başlamasına 3-4 saniye bir şey kaldı.
Evet. Tamam.
South'a mı ne bir şeye gidiyordu ben.
Bugün arkadaşlar bir şey hakkında konuşacağız. Emirhan'ın...
Saçma sapan bir şey hakkında. Yani aslında benim mini game videosunda da konuştuk.
Evet.
Ama
Ama tekrar konuşma. Benim videomda da konuşmak isterim ben.
yani biraz da hani şey açısından, Kaan'ın da kanalında bulunsun açısından tekrardan işte konuşacağız o konu. Neyse biraz gelişelim de. Dur kanka. Şeye gelsene, burası hangi taraftı la? Nerede yazıyor ya? 1.8 hangi, nerede yazıyor? Facing South. South'a gelsene kanka. Kimse gelmiyor.
Kanka bilmediğim bir yerdeyim.
Oğlum Huafi'nin rotasına geldim ben South.
Ben Huawei'nin rotasını bilmiyorum ki. Ben Huawei pek izlemiyorum.
Kılıç çıksın. Abi kılıç çıkmadı.
Böyle biraz geliştikten sonra başlayacağız yani konuşmaya başlayacağız.
Neredeyse ben full iron'ım ya. Bir demir daha bulursam demir kılıç yapacağım.
Ben de full iron'um neredeyse.
Şu üsttekini de alırsam. Tier 2'yi.
O ben full iron'um.
Ben de full iron'ım şu anda.
Siyah pantolonum yok benim, bu da zincir.
Benim kafalık zincir ama yani o da iron sayılır.
Ben bir epic daha açacağım.
Ben şuradaki tier 1'ı açacağım. Kılıç çıkmadı. Şunu 3 alayım da.
Ama benim yemek de bulmam lazım.
Tamam.
Biraz yemeğim var ama.
Bir tane demirim var benim.
Ben ya bulamadım ya demir pantolon.
Bende demir pantolon var, atarım.
Ha, tamam o zaman. O zaman ortaya gelebilir misin ya?
Gelmeye çalışacağım.
Tam ortaya gidiyorum.
Tamam. Ben hemen bir envanter düzeni. Şunu şöyle 3'e.
Bu arada elmasım var abi bir tane.
Benim de bir tane var.
Tamam atarsın bana.
Tamam ben atıyorum. Niye ben atıyorum lan?
Ben videodayım.
Tamam. Çünkü senin armorun daha kötü.
Sen de videosun değil mi?
Değil mi?
<laughs> Sen de videosun değil mi?
Ben de videodayım. Aynen. Yani o yüzden <laughs> bilmiyorum. Neyse tamam ben.
Sen açacaksın oğlum ya. Benim hamurum zincir pantolonum var ya.
Olsun, ben iron pantolon atmıyorum o zaman.
Ya tamam at at. Ama elması da at.
Tamam.
Kanka bu arada 3 tane adam var ortada, ben kaçıyorum.
Dur dur, ben ortaya doğru gidiyordum ama.
Gel gel sen gel. Bir şey olmaz ya, sen gel ortaya.
Bende lag var hafif galiba ya.
Sen gel olsun gel.
Gibi.
Artık pink diye bir şey yok bu arada değil mi? Aynen yok.
Ya o yok, onunla ilgili değil ya, o bir bug. Ha geldim kanka.
Ha gel at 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 demir pantolonu at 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 at. Tamam.
Dur. Şey gibi oldu ya.
Gel gel. Çubuğum yok.
Çubuk bende de yok.
At lan at, çubuk at.
Vallahi yok.
O zaman şöyle yapacağız.
Videolu <laughs> kanıtım var. Kıramazsın. Bak onları kırıyor. Heh.
O da kırıldı.
Ay.
Abi yalnız. Yerde iki tane.
Ya kırılmıyor değil mi? Abi ben çıkamıyorum buradan. Heh.
Arkada adam mı geldi? Evet, şurada adam ismi var. Yok, yokmuş lan.
Tamam, diamond kılıcımı yapayım da.
Geldi.
Okey, yaptım.
O değil de yay var mı kanka?
Not. No yani. No. Not denmez ona. No.
No.
No no no.
No yay.
No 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 no. Hadi gel gidelim. Vurma. Oo, kaç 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 kaç. Arkana bak.
Allah! Oğlum bunların o abi üçlü team mi o?
Yes. Öldürürüz ha bunları.
Abi team ol. Hayır abi, onlar birbirlerini kovalıyorlar. Team değiller. İkili team bir tane adamı kovalıyor bence.
Arkadakini öldürüyorum ben de kastı biraz vuramadım adama.
Abi ben de hangisine dalacağımı bilemedim. Diğeri de kaçmış ya.
Benim önümde var bir tane şu an.
Aynen, ben de onun önünü mü kessem?
Kes kes önünü kes.
Kesemedim ki kanka ben senin önünü.
<laughs> Bekle kanki dur dur tamam gitme gitme dur dur gel.
Dur dur dur, gel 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 gel.
Ben map'te daha az FPS alıyorum ya.
Vuramadım. Vurdun mu? O vurdum mu vuramadım mı belli olmuyor ya. 1.8.
Aynen abi 1.8'de öyle bir şey var işte.
1.8'de böyle ekran kırmızılaşıyor değil mi?
Aynen. Sen içi adamın armorunun dışı kırmızılaşıyor böyle.
O kestim kanka.
Eskiden adamın armorunun dışı.
Aynen, artık sadece içerisi kırmızılaşıyor. O yüzden vurup vurmadığını çok iyi anlamıyorsun.
Aynen. Yine anlıyorsun da biraz yani az.
Neredesin la?
Gel. Versin bu. Gel. Gel. Lau. Beyler başlayalım mı kanki ya?
Bence abi artık başlayalım yani biz.
Evet. Beyler bildiğiniz gibi benim yani 6 Ocak ne 6 Ocağı mı?
Aynen, 6 Şubat. Ya bugün 7 Şubat.
6 Şubat.
Dün haberlerde biz bir şey gördük 6 Şubat'ta yani.
Aynen.
Gece. Gece akşam işte.
Yani 7'de. 7'de. 7'de işte. Beyler Minecraft yasaklanıyor.
İşte ana haberlerde benim de peşimde bir tane adam geliyor kanka. Bir şey olmaz neyse.
Minecraft yasaklanıyor diye bir şey çıktı bildiğiniz gibi.
Aynen, Türkiye'de Minecraft yasaklanıyor mu? Yasaklanacak mı falan filan.
Ben kendi şeyimi söyleyeyim. Yani bir kelimelik bir şey saçma.
Saçma, direkt saçma. Abi bir kere şey demişler. Minecraft'ta kan var demişler. Minecraft'ın neresinde kan var? Abi hani şu particle'ları diyorlarsa particle'lara kan diyemezsin.
Adam Kızıltaş'a kan demiş ya.
O sadece senin vertikal vurduğunu gösteriyor, o kadar.
Aynen. Texture pack'le onu hani böyle kırmızı bir şey yapabiliyorsun da yani o texture pack
Yani onu da sen istersen yaparsın yani.
yani senin isteğine bağlı. İki
Yani ayrıca onu da kapatabiliyorsun istersen.
yani iki şey var. Adam demiş ki araba kaçırıyoruz. Sonra bir yere
Aynen, adam bir tane çocuğa sormuşlar işte Minecraft'ta ne yapıyorsunuz diye. Biz araba kaçırıp kaçıyoruz falan demişler de. Yani arabayı çalıp kaçıyoruz demiş.
falan.
Herhalde Minecraft değil GTA diye anlamış mı olabilir mi diye düşündüm de çocuk. Bilmiyorum çünkü valla bak ben o videoda gördüm baya Minecraft diyor, tamam mı?
Yani,
Gitmişler GTA oynayan çocuğu falan çekmişler baya. O biraz bana saçma geldi, bilmiyorum. Oo, karşıdan da iki tane adam geliyor.
Bela Minecraft'ta yasaklıyorsunuz da.
Gidip GTA'yı, Call of Duty, Battlefield falan duruyor.
Wolf Team'de. Hayır abi, GTA deme.
Abi kanlı oyun arıyorsanız niye onlara şey yapmıyorsunuz?
Ya GTA deme, dur dur dur.
Hayır gidiyorsunuz tamam bak onlar kötü oyun değil. Yanlış anlamayın, onlara kötü oyun demiyoruz. Zaten onlar da güzel oyunlar. Hani eğlendiriyor sonuç olarak. Ama hani kanlı bir oyun arıyorlarsa onlar duruyor yani. Niye gidip de Minecraft yani?
Dur abi. Küçük bir çocuğun oynadığını yani şey yaparsanız, yani küçük çocuklar oynuyor Minecraft, tamam. Hani böyle biraz adam falan öldürüyorsun, tamam. Lan Wolf Team ne güne duruyor?
<laughs> Abi harbiden ya. Yani lan
Wolf Team'de bir oyun var. Küçük çocuk oynuyorlar.
bir şey oldu.
5 yaşındaki çocuk oynuyor. O kadar silahla kan kurt oluyorsun. Gidiyorsun.
Abi harbiden ya gidiyorsunuz onu mu yasaklamıyorsunuz?
Kurtla adamı kesiyorsun. Adama kan kurdu falan diyor.
Buradan Sosyal Aile Bakanlığı'na sesleniyoruz. Wolf Team'i yasaklayın.
Yani adam gitmiş o kadar Wolf Team'de küçük çocuk oynuyor o kadar şey.
Hayır abi hani demiş bir de şey demişler.
Gidiyorlar Minecraft'ta yasaklıyorlar. Yuh ama.
Karını öldürdüğün zaman şey puan veriyor demişler. Allah'ın seveyim oyunda sizin karınız oluyor mu ya? Biz bunu bana açıklar mısınız?
Yani. Saçma.
Abi çok saçma sen misin?
Yani adam kadın gitmiş MCSG göstermiş onlara.
Aynen gitmişler bir de MCSG videosunu koymuşlar böyle. Şey kamera işte hani o haberi yapan muhabire şeyi göstermişler.
Ya koyun.
MCSG videosunu göstermişler. Videoda var MCSG'nin yanında şu yazıları var ya live game falan onlar falan gözüküyor baya. Hani gitmişler tabi en böyle dövüştü savaştı şeyini.
Abi bütün oyunlarda genellikle böyle. Kim öldürsen puan geliyor. Wolf Team böyle.
Abi Mario'da bile öldürdüğün yaratık için puan alıyorsun ya.
Kaç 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 dur kaç.
Yemeyin bizi.
Gel gel bekle.
Ne oldu neredesin lan?
Gitme mal, adam var önümde, dur. Gel onu öldürek. Biz öleceğiz gibi geliyor ama ya.
Abi ya bütün harita burada değil mi şu anda?
Yani aynen 1 2 3 4 5 aynen burada.
Bütün harita şu an burada.
Aa, team bunlar da. Aa, team nelermiş gel.
Hayır değiller gel. Gel buraya.
Beyler işte biraz saçma bir şey yapmış Sosyal Aile Bakanlığı. Bir de abi hep böyle ölmeli şey videoları gösteriyorlar.
Abi yani nereden bileyim bir anormallik var bu işte.
Yasaklanmasını istiyorsun yani.
Hani nasıl diyeyim Minecraft'ta hani abi Minecraft bayağı hani yaratıcılık için yapılmış bir oyun en başta yani. Gitmiş hani hayatta kalma için falan hani o tarz şeyler için yapılmış bir oyun.
Arkadaki adam ölüyor bir kere daha, bir kere daha, bir kere daha, bir kere daha.
Arkadan benim de arkamda adam ok attı. Sen benim slopsa.
Bu hayale bir sürü şey buldum da. Bir yokluk canım var onun.
Öyle mi? Yok atsam ölecek mi?
Hı.
Daha çok uzakta ya.
Ya, yani beyler bir de gitmiş kadın böyle Lifetech'i biliyorsunuzdur. Lifetech.
Evet.
Onun böyle aşağı atma videosunu göstermiş. Ya git normal bir survival videosunu göster.
Aynen ya hani o daha çok Minecraft hani.
Yani
Yani tamam mesela Bir bizim gibi oynayanlar var.
Aynen böyle PvP üstüne.
Ya da hani böyle tamam mı, multiplayer falan hani. Bir de hani survival oynayanlar var. Hani Minecraft'ın hani asıl kendisi, gerçeği.
Aynen. Yani asıl kendisi bile.
Yani asıl hani mesela küçük çocuklar asıl onları oynuyor. Asıl hani o Minecraft'ın o gerçekliğini oynuyor yani o survival oynuyorlar.
Aynen.
Ama gidiyorlar MCSG videosunu gösteriyorlar. Küçük çocuklar bunları oynuyorlar diyorlar.
Yani biraz saçma olmuş.
Sonra Sosyal Aile Bakanlığı da
Bir de gösterdiği videoda Burak Oyunda'nın videosu.
aynen Burak Oyundan'ın MCSG'de çektiği işte sevgilisiyle çektiği videoyu göstermiş.
Adam yani 18 adam gelmiş 18 yaşında diyor küçük çocuklar bunları oynuyorlar diyorlar.
Abi harbiden ya. O değil de sen neredesin kanka be?
Abi adam 18 yaşında 18.
Ben bu adama dal.
Tam o videoyu çektiği zaman
Abi! Abi ölüyorum. Adam beni F5'le bakarken yakaladı.
yani o çektiği yani, tamam geliyorum.
Ortadayım.
Ya o çektiği videoda hani 16-17 yaşındadır belki ama yine de hani küçük de değil hani.
Abi diğer adam beni kurtardı biliyor musun?
Tamam geldim ben.
Sen neredesin? Sen de mi oradasın?
Evet. Adam öldürüyorum hatta.
Beni kurtaranı mı öldürüyorsun lan?
Ha, hayır lan.
Ha.
Oğlum seni ben niye öldüreyim ben? Onun işte. Öbürsünü şimdi öldürüyorum. Ama ölüyorum.
Abi adam yaktı ya.
Ölüyorum ölüyorum.
Kesebilir beni. Ben de ölüyorum. Ha, kestim kestim ki.
Mal öldüm öldüm.
Kestim. Öldün mü harbiden?
Hayır devam edin. Ya ama bana niye vuruyor?
O sen misin?
Saçma olmuş biraz. Murat abi GF'nin videosunu falan izletiyorlar.
Öyle mi?
Hani evet bir tane Survivor videosunu göstermişler işte.
<laughs> Onu görmedim.
Bir tane Minecraft videosunu. Söyleyeyim.
Neyse bir de şimdi tabii siz yani birçok kişi buna zaten karşı çıkacaktır.
Bir kasıyor burada vururken ya.
Minecraft oynayanların hatta hepsi karşı çıkar buna.
Yani şu an bir anket var arkadaşlar.
Yani şimdi peki bu karşı çıkıyorsunuz da bunu nasıl göstereceksiniz? Bir tane şimdi kampanya başlatılmış Minecraft'ı kaldırmayın diye falan. Onun da linkini ben atacağım aşağıda.
Onu sizi aşağıda linkini atacağım.
Sen de herhalde koyarsın.
Ben de atacağım. Yani imzanızı atarsanız seviniriz.
Aynen imzanızı atıyorsunuz. Yani imzanızı atıyorsunuz dediğim ismini soy ismini falan yazıyorsun. Neden işte kaldırması istemediğini yazıyorsun. Şu anda 1000 küsür imza var.
Yani 8 dakikada
10.000 imza olduğu zaman da bu şeye gönderilecek.
tamam arkadaşlar bu birkaç güne işte tam
Sosyal Hizmetler Aile Bakanlığı mı öyle bir şey. Birkaç günde herhalde olur, bir 2-3 haftada olur.
ya ne 2-3 haftası abi ya, Minecraft oynayan bayağı kişi var yani.
Ya doğru ama yani herkes şimdi bu siteyi bilmiyor. Belki bizim sayemizde bilenler de inşallah olur diye düşünüyorum ama. Yani herkes bilmiyor.
Ben mallık yaptım orada.
Öldürdüm.
Kestim mi?
Bekle kanki şimdi.
Yani şimdi o siteye de gidip desteklerseniz bizim için yani biz de seviniriz.
Aynen.
Hani hem kapanmamış olabilir belki oyun.
Yani hem kapanmaz yani Minecraft. Kapansa da zaten biz Türkler buluruz içerisine. Bizim için sorun.
Bulunur zaten, çok da zor değil onun içerisinde ama
Ay, yayın varsa atabilir misin? Blok.
yayın fazladan yok.
Nasıl yok ya? O zaman yay kullanmayacağız.
Tamam.
Ben yine de ok yapıyorum da.
Sen yine de ok mu yapıyorsun? Benim zaten okum yokmuş ki.
Hı. 18 tane okum var benim. O zaman abi okları da at, yayını da at sen.
Yayımı yakayım mı?
Yak işte, ne yaparsan. Benim oltam da yok. Var da yani bitecek az sonra.
Şu yayı da atayım.
Hadi o zaman başlayalım.
Hadi. Yay da yok, o da biraz <laughs> kötü oldu ama olsun.
Tamam, hadi go.
Hadi. Gidelim.
Hatta yenilirsem de atacağım, o kadar konuştuk yani.
Aynen ya abi.
Ben bir de kasıyor böyle vururken ya. O kötü oldu benim.
Abi aldım ben.
Abi benim vururken kasıyor ya.
GG.
Bayağı kötü oldu.
Neyse arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna dedik. Bu videoyu atacağım. O kadar konuştuk. Atmam lazım bu videoyu.
Aynen.
Görüşürüz.
Zaten yani sonuç olarak ben kazandım.
Bay bay.
Başkası da kazandı.
Attım ben.
Tamam.
Yani bitirdim.
Neyse. Hadi görüşmek üzere arkadaşlar. Destek olmayı unutmayın o kampanyaya. Görüşmek üzere.